Anayasa Mahkemesi bir karar verdi. Gerekçeli kararı da mahkemeye yolladı. Anayasa yüz elli üç, yüz kırk sekiz seçilme hakkı ihlal edildi dedi. Ama bir şey daha söyledi. Bunun çözüm yeri on üç Ağır Ceza Mahkemesi dedi. Bir daha bunu Anayasa Yargıtay'a yollama, ayrı bir kriz, kriz yaratma, karar ver dedi. Buradan bir kez daha sesleniyorum. Can Atalay hakkında kararınızı verin. on üç Ağır Ceza Mahkemesi'ne sesleniyorum. Anayasaya uyun. Anayasaya direnmeyin. Anayasa ne emrediyorsa onu yapın. İkinci bir Yargıtay Anayasa Mahkemesi ile ilgili yaşanacak krizi bu ülkenin hukuk sistemi kaldırmaz. Biz seçilmiş Hatay milletvekili burada görmek istiyoruz. Ve Anayasa Mahkemesi'nin gerekçeli kararının sonuna kadar doğru olduğunu düşünüyoruz. Artık hukuk yoluyla parlamentoya, anayasaya bir darbe girişiminde bulunmayın diyoruz.